Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü konumuz aparkat. Aparkat çıkarken ayaklar, belin pozisyonu ve kol pozisyonu. Aparkat atarken bu şekilde bir aparkat yok. Veya kafa önde de bir aparkat yok. Aparkatımız çıkarken bel ve omuz dönecek arkadaşlar. Ve paralel olacak. Rakibin tam çenesine. Yani kırk beş derecelik açı, dizler bükük, aparkat. Yandan çek. Yandan gel böyle, yandan. Bak pozisyon bu arkadaşlar. Tekrar guard pozisyonu. Yine geliyoruz. Aparkat. Ayakların pozisyonu, dizlerin pozisyonu ve belin pozisyonu. Vücut dönüyor. Yani böyle geriden gelip aparkat yok. Aparkat yine çeneden çıkıyor. Belden ve omuzdan.
Alo.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.